Çocuk uyudu mu?
Uyudum.
Sağ ol.
Beyim ben bu saate kadar kalamam. Şerife Hanım'a da söylediydim.
Tamam, bir 5 dakika daha bekle sonra gidersin.
Yeteriko, ne oldu, gidiyor musun?
Gidiyorum. Benim de evde bekleyen bebelerim var hanımım. Yarın iftar olmadan giderim. Haberiniz olsun.
Tamam tamam, yarın erkenden gidersin. Zaten Esma gelecek yakında, sen de rahat edersin. Tamam hadi çık şimdi. Sırrı. Nasılsın hayatım?
Hayatım nerelerdesin sen? Bugün bakım evine de gittim, oraya da uğramamışsın.
Ha. Ben kuaförden sonra bir alışveriş merkezine gittim de. Vallahi zaman nasıl geçtiğini anlamamışım. Alışverişe daldım ya. Vallahi dükkanlar kapanmasa herhalde bu saate kadar alışveriş yapacaktım. O derece yani.
Aldıkların nerede peki hayatım?
Ha, hiçbir şey bulamadım ki alacak. Hepsi o kadar kötüydü ki ya. Rezalet ya. Hiçbir şey yoktu. Sırrı ne oluyor? Ha? Sen niye beni sorguya çekiyorsun sevgilim? Yoksa sen bana güvenmiyor musun hala?
Yok yani güvenmemek değil de insan merak ediyor işte.
Bak bu hoşuma gitti.
Ne hoşuna gitti?
Yani ne bileyim. Öyle bir insanın beni merak etmesi, işte beklemesi, telaşlanması. Bunlara alışkın değilim de ben.
Bundan sonra buna alışsan iyi olur hayatım.
Tamam. Ben şimdi üstümü değiştireyim, bir duş alayım falan. Öyle geleyim, tamam mı? Çok yorgunum.
Allah'ım. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım. Sen oğlumu bana bağışla. Hazreti İbrahim'e bağışladığın rahmetini benden esirgeme Allah'ım. Benim canıma, oğlumun canını bağışla ya Rabbi. Yalvarırım sana. Ona verdiğin kudreti, mucizeyi bana da göster ya Rabbim. Bana da bir evlat nasip et.
Kurusa fidanın güllerin solsa, kurusa fidanın güllerin solsa, gönlümde solmayan dalımsın benim, dalımsın benim.
Yapraklarım gazel olsa dökülse, yine taze fidan dalımsın benim, dalımsın benim. Yapraklarım gazel olsa dökülse.
Yüce Yaradan bize çare göstermişken sen yine de inat edip oğlumu kurban mı edeceksin Haceli?
Senin çare dediğin benim çaresizliğim.
Bak Allah'ın evinde sana yalvarıyorum. Çocuğun canına kıyma. Gel vazgeç şu inadından.
Sen benim inadıma gelesiye kadar hele şunu bana bir söyle ya Bayram Efendi. Sen bu meseleyi karına açtın mı? Ha? Bunun rızasını aldın mı ki?
Ha, seni dombili seni. Ne yaptın, ne ettin? En sonunda onca senelik evliliğimizi bu noktaya getirdin ha. Şuna bak Hüsnü Toprak, Karataş Köyü muhtar adayı. Manyak.
Ya Remziye bir türlü susmadın ya. Vallahi. Sabaha kadar dır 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 arkadaş. Ne çene varmış ya. Hayır şeyin nerede yani? Niye bu kadar erken kalktın?
Ya ben dışarı çıkacaktım.
Nereye gidiyorsun ya?
Kız sen beni nereden dinledin akşam o kadar anlattım ya sana.
Ya ben kendi derdimden seni mi dinleyeceğim ya? Benim kendi derdim var. Ben seni mi dinleyeceğim ya? Hayır arkadaş ya daha 12 saat var iftara. Yani ben nasıl tutacağım şimdi? Kar yemeden kalkmışsın. Ha biraz daha doğmasaymışsın çene olarak doğacakmışsın arkadaş. Ne çene var ya? İnsanın evinde mi huzur yok ya? Uyuyamadım yani sabaha kadar.
Hoş geldin Yeteriko.
Hoş bulduk.
Necipcan'ın mamasını zamanında vermeyi unutma, olur mu?
Unutmam hanımım.
Tamam.
Hayatım?
Ha canım?
Nereye gidiyorsun? Şirkete gelmeyecek misin?
Yok canım ya. Bugün annemle babamın boşanma davası var ya. Ben de gideyim bir mahkemeye bakayım dedim. Annem de bugünlerde çok yalnız kaldı. Ona destek olayım diye düşündüm.
Aa doğru söylüyorsun bak ben o meseleyi unutmuştum. Dur beni de bekle de birlikte gidelim. Belki benim de bir faydam dokunur.
Ha, yok yok, hiç gerek yok ya. Sen işinden gücünden şey yapma yani. Zaten şimdi annemle babam biliyorsun onlar orada bir olay çıkarır. Seni millete rezil ederler falan filan, canını sıkılır. Vallahi hiç bak işinden gücünden kalma. Ben sonra dönüşte uğrarım sana. Ha? Olur mu? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler hanımefendi. Elif Hanımlara gidiyoruz değil mi?
Sanki bilmiyormuş gibi konuşma Rıza. Bir de seninle uğraştırma. Aç şu kapıyı ya.
Vay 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 vahşi kedi seni vay. Buyurun.
Hayırdır?
Hayırlı Ramazanlar ahiretlik.
Sana da. Bak eğer buraya çocuk için geldiysen konuşacak bir şey yok Irazca. Diyeyim ben sana. Denileceklerin hepsini biz oğluna dedik.
Önce sen benim söyleyeceklerimi dinle.
Kim geldi ana?
Haceli. Oğlum.
Sen benim inadıma gelesiye kadar hele şunu bana bir söyle ya Bayram Efendi. Sen bu meseleyi karını açtın mı? Ha? Onun rızasını aldın mı ki?
Önünde sonunda öğrenecek nasıl olsa.
Ya yani...
Hayırdır gülüm, sen böyle hazırlanmış nereye gidiyorsun?
Bayram, buralarda bir adak yeri varmış da. Bizim köyden birileri dediydi böyle. Çocuğu olmayanların derdine derman oluyormuş falan. Ama herkesin de olmuş hakikaten. Oraya gideyim dedim ben.
Benim güzel karıcığım, sen böyle şeylere niye inanıyorsun ki? İnanılmaz böyle şeylere ama. Allah'tan başka kimseden deva dilenir mi?
Ya ben yine Allah'tan diliyorum Bayram'ım. Yine Allah'tan istiyorum isteğimi. Ama bak sanki böyle benim içime doğuyor. Burada böyle işe yarayacakmış gibi geliyor bana. İzin ver gideyim.
İyi madem içine doğmuş. Git dile dileğini. Ver adağını o zaman.
Sen bana bir şey diyecektin sanki.
Yok sen git gel de.
Tamam.